Ayağı arka <laughs> Dilimini ses dört ceset yazar kardeşim ben acizane Ben deniz tamam ve kafi Son altı yıl boyunca türlü türlü zorladım Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekti Öyle yaptım Bunu atılar bakınca kaçtım Bir parkta soluğu aldım Şimdi gene bir parktayım Tek bir parkta Memleket denen Noel Baya baya uzakta Baya baya Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık Farka varmadan kemale çünkü çok Her istedim Mayıs ayında Eğer ki tutunacak bir damdan öpmedekse yoksa Adama dar gelir oturduğunla tahta bank Altı yıl bolca söyledim Hay tükürdüğüm şu şansa bak Vakti ibret al Balkonumda keyfi dışarı dal bırakmış aileler Saatlerce gitsen izle gitsen küfreden o ben Tam bu gülten işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya Sormak isterim acep neden ki Hayata tek meraklı olamadım maalesef ki Bunu dedin ve tam şu dakikada. Biri çıkar gelir ve der ki Bunlar bir günlük alsın Yalandan ziyan peşinde koşma bari Dediği dur tamam da ben de şöyle söylerim Mükaneden de olsa bir günlük öldürün beni Fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni Dörtte tek gücümde gölgelerle debelenirken Sendeler kafam düşer mesafe tanımadan Bana mı sallat olmuş haybeden ziyan Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni Her mesafe tanımadan <laughs> Bana mı sallat olmuş ziyan <laughs>